Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hadi şunu aç.
Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın lütfen. Biz Emir'le bugün hangi renk top çıkacak acaba bunların içinden diyerekten bir video hazırladık.
Evet.
Arkadaşlar Emir şimdi bu topların içinde hangi renk top olduğunu bilmiyor. Ama bütün renklerimiz de burada var. beş tane rengimiz var. Sarı, yeşil, mavi, turuncu ve kırmızı. İçlerinden de o renklerde top çıkacak.
Evet. Hadi açalım mı?
Değil mi? Emir şimdi bunları tek tek açacak ama açmadan önce tahminde bulunacak.
Ne ya?
Değil mi?
Niye?
Arkadaşlar siz de Emir'le birlikte orada tahminde bulunabilirsiniz. Renklerimiz bunlar.
Bu kırmızı.
Dur bir dakika, bir dakika. Koy şimdi onu hemen değil. Şimdi başlıyoruz. Evet Emir, sarının içinde sence hangi hangi renk var?
Kırmızı.
Aç bakalım kırmızı mı var? Yavaşça açıyor Emir. Evet arkadaşlar. Açıyor.
Hayır.
<gasps> Yeşil çıktı. Emir bilemedin. Ve bizden puan alamadın Emir. Evet arkadaşlar, sarının içinden yeşil çıktı. Şimdi yeşilin içinden ne çıkacak acaba? Sence ne çıkacak Emir? Kopya çekme, ne çıkacak?
Ne?
Sence ne çıkacak yeşilin içinden?
Bilmiyorum.
Bilirsin. Bir tahmin et ama. Sarı, e, şimdi yeşil çıktı, turuncu kaldı.
Turuncu. Kırmızı.
Aa, kırmızı çıktı, onu da bilemedin. Emir bilemedin.
<laughs> Gerçekten bilemiyorum.
Ama bir ama bilmen lazım ya. Artık yani bir tahminin doğru çıksın.
Bunlar
Şimdi bir dakika bir dakika. Kırmızı topumuz çıktı. Yeşil topumuz çıktı.
bunlar hmm, ma bunun içinde şu içinde mavi.
Mavi kaldı. Turuncu kaldı. Ve kırmızı kaldı. Evet. Bak bakalım onun içinde ne çıkacak. Evet arkadaşlar.
Doğru.
Mavi. Evet. Emir bildi bu sefer arkadaşlar. İçinden mavi çıktı. Mavi çıktı. Bildin. Bir puan kazandın bizden. Şimdi mavinin içinden ama düşünmen lazım biraz.
Bu, bunun içinde turuncu.
Ama düşünmen lazım. Biraz düşünmen lazım. Sence onun içinden turuncu mu çıkacak?
Evet.
Baktın mı yoksa, doğru söyle. Evet arkadaşlar, odası evet. İki puan kazan. Ama bence sen hile yapıyorsun.
Ne?
Arada böyle açıp bakıyorsun sanki. Evet arkadaşlar, oradan da maviden de turuncu çıktı. Turuncudan bir dakika Emir.
Bu içinde mavi.
Zaten e, kırmızı çıktı, yeşil çıktı, turuncu çıktı. Bir de sarı mı çıktı?
Bunun içinde sarı var.
Sarı mı çıktı? Evet, sarı çıktı gerçekten de arkadaşlar. Turuncunun içinden de sarı çıktı. Emir üçlü üç puan kazandın herhalde değil mi?
Arkadaşlar
İki tane bilemedin, üç tane bildin. Ama o bilmelerinde de bence biraz sanki e, ipucu, kopya falan çektin gibime geldi benim sanki. Sence? Baktın mı? Doğru söyle.
hayır.
Ama doğru söyle. Anne yalan söylemez.
Gerçekten bakmadım.
İnanayım mı? Peki
Şakaya. Baktım.
bak gördün mü? Evet arkadaşlar, annesine yalan söyleyemedi. Çünkü benim oğlum gerçekten dürüst bir çocuk. Hiç yalan söylemez. Söylese de arada bir yalan ama hemen gelir doğrusunu söyler. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Yalan söylemek hiç iyi bir şey değil. Değil mi oğlum?
Evet hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Neden?
Çünkü
Bitti mi oyunumuz? O yüzden mi diyorsun hoşça kal diye?
evet.
Deme anneciğim.
Bitti artık.
Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Kapat ya.
<laughs> Ama bak içinden gelerek söylemiyorsun.
Bo bo.
Bence düşüyordun az kalsın. Çünkü bence içinden gelerek söylemiyorsun. Yapma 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 yapma. Evet, masamızı yıkıyor arkadaşlar Emir. Hadi Emir artık tamam, hoşça kalın diyelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyse beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın ki videolarımızdan tekrar haberdar olmak için. Emir düşürdü. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bizde kalın. Emir sen de hoşça kal de. Hoşça kal de.
Hoşçakalın.
El salla anneciğim.
Hoşçakal.
El sallaman lazım ama. El sallamazsan olmaz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.